Türkiye'den doğuya yaklaşık 8700 kilometre. Asya'nın en doğusunda bir ülke Japonya. Türkiye ve Japonya dost iki ülke. İki ülkenin dostane ilişkileri Ertuğrul Fırkateyni kazası ile başlamıştır. Bu kaza 125 yıl önce Japonya'nın Wakayama eyaletine bağlı Kushimoto'da meydana gelmiştir. Kushimoto'nun batısında küçük bir ada, Oshima. Adanın nüfusu sadece 2000 kişi. Etrafı masmavi sularla çevrili bu ada, yeşilin de bol olduğu harika bir yer. Ertuğrul Fırkateyni'nin battığı yer, Oshima Adası, Kashinozaki açıkları. Dostluk elçisi olarak Japonya'ya gönderilen Ertuğrul Fırkateyni, dönüş yolunda tayfuna yakalanmış ve Funagaura kayalıklarına çarparak batmıştır. Gemide 600'den fazla asker olmasına rağmen sadece 69'u kurtarılabilmişti. Bölge halkı askerleri kurtarabilmek için her türlü fedakarlıkta bulunmuş. Ertuğrul Fırkateyni kazası 1985 yılında yaşanan İran-Irak Savaşı'nda Tahran'da mahsur kalan Japon vatandaşların Türk Hava Yolları tarafından kurtarılmasına vesile olmuştur. Adanın doğusundaki Kashino bölgesi. Kurtarma çalışmalarının başlatıldığı ilk yerleşim yeri. Kaza haberini alan bütün köylüler hemen yardıma koşmuş. 87 yaşındaki Akikazu Bey'in babası Hamano Asajiro Bey o zaman 11 yaşındaymış ve yaralı askerlere yardım etmiş.
Akikazu Bey babasından duyduklarını anlatıyor.
44メーターぐらいの急な坂、しかも今のこんな道をね、背太郎って大手おんぶしてあげるもんから、その大きいからつい自分らだけ上がられへんさかに、一人はおんぶし、一人はお尻を突き上げ、ほんで一人は前で手を引っ張りして、まあ3人4人がかりで。
Yiyecek sıkıntısının yaşandığı o dönemlerde tayfundan dolayı balığa çıkmak da imkansızdı. Köylüler o zamanlar kendileri için çok değerli olan pirinci bile ellerinde ne kadar varsa hepsini askerler için kullanmışlar. Bu tepsi askerlere pirinç sunarken kullanılmış.
食料もないしね。で、あれやけども、自分たちは偉かったとか、そういうよくあの人たちにようしたったとか、そういうことは一つもなかったね。みんな一緒に帰ったかいなとね。遠いところへ来て、みんな無事にね、帰ったかいなと思ってね。そればっかり心配やったの。
Yaralıların ilk olarak taşındığı tapınak buradaymış. Akikazu Hamano Bey'in oğlu Mitsunori Hamano Bey anlatıyor. Hamano ailesinin evi bu tapınağın hemen yanındaymış. Mitsunori Bey o zamanlarda yaşananları unutturmamak için turistlere anlatıcılık yapıyor.
先人がですね、私の祖父母も含めてですね、無私無欲の行為をですね、これをもう未来永劫にですね、語っていくとともにですね、続けてまたいろいろな交流をですね、深めて、平和の尊さとかですね、そういったものをこういった救出劇からも通じてですね、お話を進めていこうかなと、またそういうふうな世の中になってほしいなと思っております。
Ertuğrul Fırkateyni kazasından bir yıl sonra köylüler şehitler için anma töreni yapmış. O tarihten sonra da Ertuğrul şehitleri hiç unutulmamış. Türkiye Cumhuriyeti Tokyo Büyükelçiliği, Kushimoto Belediyesi ile birlikte her 5 yılda bir anma töreni düzenliyor.
Ertuğrul Kazası'nın 125. yılı olan bu yıl Haziran ayında Kushimoto'da Türkiye Cumhuriyeti Tokyo Büyükelçiliği ve Kushimoto Belediyesi tarafından Türk Savaş Gemisi Ertuğrul Fırkateyni 125.
Kurşun Komutanı Osman Paşa dahil 532 denizcimiz şehit oldu.
yıl anma etkinlikleri düzenlenmiştir.
Denizcilerimizin yardımına Oşimalı balıkçılar ve köylüler koşar.
Törenlere Japonya İmparator ailesinden Prenses Akiko, Türkiye Cumhuriyeti Devleti Büyük Millet Meclisi Başkanı Cemil Çiçek, Wakayama İli Valisi Nisaka, Kushimoto Belediye Başkanı Tashima katılmıştır.
Ancak takdir edersiniz ki koca bir savaş gemisini battı.
Bu yıl Ertuğrul Fırkateyni faciasının 125.
ご臨席を賜り、リニューアルオープン式典 を挙行する運びとな りましたこと。
yılı olduğu için Türk Müzesi de yenilenmiştir.
Hanımefendiler, saygıdeğer konuklar. Ertuğrul Fırkateyni'nin Japonya seyrinin 125.
Ertuğrul Projesi kazı çalışmalarından çıkarılan eserler bu müzede sergilenmektedir. Törenlere yönelik olarak Kushimoto'da hazırlıklar yapıldı. Adadaki tek ilkokul Oshima İlkokulu. Her yıl Ertuğrul Anıtı'nın temizliğini yapan öğrenciler, Türkiye ve Japonya'nın dostluk ilişkileri hakkında ders alıyorlar. Törenlerde Türk misafirlere Türkçe selam verebilmek için merhaba, teşekkür ederim gibi selamlaşma kelimelerini öğreniyorlar.
ぜひこのトルコ語の挨拶を、そのトルコの人に言ってみたいと思いました。
Türkçeyi onlara öğreten ise bu videoda seslendirmeyi de yapan ben Ayşegül Arkan. Kushimoto'da Türkçe dersi veriyorum. Ayrıca Türk misafirler ve Japonlar arasındaki iletişimi sağlıyor. Türkiye ile Japonya, Türkiye ile Kushimoto'yu bağlayan her türlü görevi üstleniyorum. Kushimoto halkının Türkiye ile daha derin dostluk bağları kurabilmesi için çalışıyorum. Bu gül çeşidi Ertuğrul gülü. Tören alanını süslemek için Kushimoto Türk Kültür Topluluğu bu güllerin bakımını düzenli olarak yapıyor. Kushimoto Türk Kültür Topluluğu Türk kültürünü öğrenip iki ülkenin dostluğunu daha da geliştirmek için çalışıyor. Türk gelenek danslarını öğreniyor. Türk yemeklerini tanıtıyor ve Türklerle birlikte etkinlikler düzenliyor.
Ertuğrul Projesi kazı çalışmalarında çıkarılan eserler. Gemi ahşap olduğu için eserler kazada zarar görmüş, bozulmuştur. Kazı çalışmaları sualtı arkeoloğu Tufan Turanlı başkanlığındaki Ertuğrul Projesi ekibi tarafından yapılmaktadır. İlk kazı çalışmaları 2008-2010 yılları arasında yapılmıştır. Denizden çıkarılan eser sayısı 7558 adettir. Denizden çıkarılan bu eserler şimdiye kadar Türkiye ve Japonya'da olmak üzere 7 ayrı yerde sergilenmiştir. Sualtı kazı çalışmalarının tekrarı. Önceki kazı çalışmalarından çıkarılan eserlerin tamamı temizlendi. Tufan Bey, askerlere ait eserleri bulabilmek ümidiyle diyerek dalışlara başladı. Kazı çalışmalarının ilk günü. Ertuğrul Fırkateyni kazasının yaşandığı Kaşinozaki açıklarında çalışmalar yapıldı. Bu sefer de daha ilk günden birçok eser çıkarıldı. Denizden çıkarılan eserlerin temizlendiği araştırma merkezi. 100 yıldır deniz altında uyuyan bu eserler burada tekrar hayata döndürülüyor.
I am not that interested in finding remains of the ship. My wish is I hope to find as many items as possible from the sailors themselves, because I want to find out their story. I want to know, if possible, what it meant the trip for them.
Temizleme ve bakım çalışmalarına çocuklar da yardım ediyor. Oshima İlkokulu öğrencileri yardım ederken. Eserlere dokunan çocuklar gemide yaşananları hissedebiliyorlar. Bu seferki araştırmada 51 kez dalış yapılmış. Dalış süresi 53 saat. Meiji dönemine ait demir paralar da olmak üzere 311 adet eser çıkarılmış. Fakat Tufan Bey, amacım sadece eserleri çıkarmak değil, diyor.
Ertuğrul Fırkateyni'nin eserlerle ilettiği mesaj. Türk-Japon dostluğu. Türk-Japon dostluğu. Türkiye-Wakayama dostluğu. Wakayama ili sınırları içinde Kushimoto'daki masmavi deniz. Bunun haricinde yemyeşil dağlar, tertemiz nehirler ile tam bir doğa harikasıdır Wakayama. Ayrıca Koyasan ve Kumano gibi mistik tarihlere sahip yerlerde Wakayama ili içerisinde yer alıyor. Wakayama'da bütün bunlara ek olarak çeşitli meyve ve sebze yetiştirilmektedir. Türk-Japon dostluğunun başladığı bu topraklara, Wakayama'ya hepinizi bekliyoruz.